Para bir ödül ya da ceza aracı olmamalı.
Parayı öğretirken aslında ebeveynlerin ne kadar doğru öğrettiğini de biraz tartışmak lazım. En fazla yaptıkları hatalar neler gözlemlediğiniz?
Bu sorumluluklarını yerine getirmezsen harçlığını keserim olarak kullanmamamız lazım. Birincisi bu.
Son zamanlarda çok popüler bir şey var. Girişimcilik son yılların özellikle gençlerin daha çok içine girmeye çalıştığı.
Yeni nesil ailelerin yaptığı hatalardan biri çocuğun her istediğini anında sağlamak. Sabır çok önemli finansal okuryazarlık becerilerinin içinde bir kavram. Çocuğun kendi parasının olması onu motive eden bir şey. 100 liram var ve bu parayla ne almak istiyorsun? Buradan başlamak lazım. Çocuğun farkındalığı böyle böyle gelişiyor. Önemli olan bu bağış ve verme kültürünü geliştirmek. Ürünlerinin reklam tanıtım kampanyalarını bile çocuklar düzenliyorlar.
Mutlaka çocuk duyacaktır borç kavramını. Doğru anlatmak herhalde önemli olacak. Çünkü genelde negatif bir şeydir ya, kötü algılanır.
Evet. Eskiler ne güzel söylemişler, hazıra daha dayanmaz değil mi?
Dayanmaz. Evet.
Dolayısıyla bu hazırı da hiç dayanmıyor.
Hele bu dönemde artık hiç dayanmaz zaten.
Dolayısıyla bu hazırı da iyi yönetmek, iyi kullanabilme becerisi lazım.
Herkese merhaba, Dünya Gazetesi'ne hoş geldiniz. Bugün biraz finansal okuryazarlık üzerine konuşacağız. Özellikle de çocuklarımız için konuşacağız. Genelde hep büyükler için yaptığımızı fark ettik bunu. Finansal okuryazarlık denince aklımıza ilk gelen şey ne? Tabii ki para ve para yönetimi. Ama aslında para yönetimini öğrendikten sonra çocuklar belki de hayata daha iyi hazırlanıp hayat yönetimini de öğrenmiş olacaklar. Kumbarayla ve harçlıklarla başlanan bu yolculuğun nasıl devam ettirilmesi gerektiğini eğitim ve yönetim danışmanı Hale Güneş'le konuşacağız. Hale Hanım hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, merhaba, çok iyiyim, siz?
Teşekkür ederiz efendim. O zaman söylediğim gibi hemen ilk sorumla başlıyorum.
Buyurun.
Erken yaşta finansal okuryazarlık çocuklarımızı para yönetimini öğrettiği gibi hayatı yönetmeyi de nasıl sağlayacak? Bize biraz anlatır mısınız?
Evet. Finansal okuryazarlık ben gelecekte çocuklara bırakacağımız çok önemli bir miras olarak aslında nitelendiriyorum. Çünkü para hayatın içinde her an bizim için çok önemli araçlardan biri. Ama çocukların bu konuyu erken yaşta farkındalıklarının oluşması, parayla neler yapılabildiğini, bir emek karşılığında paranın kazanıldığını fark etmelerini sağlamak, harcama, biriktirme, paylaşma ekseninde onların para yönetimiyle başlayan o farkındalıklarının hayatı yönetirken de çok önemli bir yol haritası çizdiğini aslında araştırmalar söylüyor. Para yönetimini erken yaşlarda öğrenen bireyler çok daha refah içinde, çok daha hayatını doğru yöneterek aslında ileride devam edebiliyorlar.
Parayı öğretirken aslında ebeveynlerin ne kadar doğru öğrettiğini de biraz tartışmak lazım. En fazla yaptıkları hatalar neler gözlemlediğiniz?
Birincisi aslında en önemli söylemek istediğim şey parayı ödül ya da ceza olarak kullanmak. Para bir ödül ya da ceza aracı olmamalı. Çünkü para zaten hayatımızı sürdürmek için gerekli araçlardan biri olduğu için, emek karşılığında da elde edilen bir araç olduğu için Öncelikle bu eksende çocuklara öğretmek lazım. Parayı ödül ya da ceza için işte dersini ya da ödevini yaparsan para veririm ya da bu sorumluluklarını yerine getirmezsen harçlığını keserim olarak kullanmamamız lazım. Birincisi bu. İkincisi para sohbetlerini özellikle öneriyoruz. Çünkü görüyorum ki özellikle bizim toplumumuzda parayı pek konuşmuyoruz çocuklarla. Çocuklar çok evdeki o gelirin giderin pek farkında olmuyorlar. Bir de ailelerin, özellikle bu yeni nesil ailelerin yaptığı hatalardan biri çocuğun her istediğini anında sağlamak. O zaman çocuk beklemeyi bir kere öğrenemiyor. Sabır çok önemli finansal okuryazarlık becerilerinin içinde bir kavram. Sabrı öğrenemiyor. Her istediği anında olan çocuk da o bekleme becerisini elde edemediği için çok anlık bir haz, anlık bir tüketim döngüsüne giriyor. Dolayısıyla ikinci özellikle söylemek istediğim şey bu. Bir diğeri de çocuklarla mesela market fişi üzerinden nelere para harcıyoruz? Neyin değeri ya da ederi ne kadar? Bunların konuşulmasını da özellikle öneriyorum ben. Çünkü o bir farkındalık. Para nasıl geliyor, nasıl gidiyor? Küçük yaştan itibaren anne ya da baba işte bir işte çalışıyor ve bir para kazanıyor o emeğin karşılığında. Ama bir tıkla, özellikle dijital alışverişte biraz sonra konuşacağız, bir tıkla o parayı harcıyoruz. O değer ve eder kavramını da çok iyi çocuklara göstermek lazım. Şimdi 7-11 yaş arası çocuklar için somut işlem dönemi. Yani çocuk elle dokunduğu, gözle gördüğü şeylerin farkında oluyor. O nedenle dijital paralardan çok bu dönemde nakit parayı, kredi kartından çok nakit parayı öneriyoruz. Paraya dokunması, görmesi, harcaması, harcadığında bittiğini görmesi, tekrar para elde etmek için de yeniden bir emek vermesi gerektiğini anlaması gerekiyor.
Peki somut için 7 yaş ve sonrası dediniz ama parayı konuşmak lazım dedik ya, bu evde yapılan finansal sohbetler aslında kaç yaştan itibaren başlamalı ve çocuğu gelecekte nasıl etkileyecek? Gerçekten küçük yaştaki çocukların dikkatini çekecek mi bu sohbetler?
Evet, çünkü aslında çocuklar parayla sürekli bir aradalar. Yani okul öncesi dönemden itibaren 4-5 yaşından itibaren en basitinden bir oyuncakçıya gittiğinde değil mi? Çocuk bir oyuncak istiyor. Sonra başka bir oyuncağı beğeniyor, onu da istiyor. İşte bu alışveriş aslında döngüsünün içinde çocuğa o alışverişteki ürünün bir bedeli olduğunu göstererek başlamak gerekiyor. İlkokul düzeyinden itibaren artık biraz matematik becerileri de geliştikçe paranın geliri, gideri, harcama, biriktirme kavramlarına daha çok girilebiliyor. Ve çocuğun kendi parasının olması onu motive eden bir şey. Yani o ufak harçlıklar, bayram harçlıkları, çocuklara düzenli verilen haftalık harçlıklarla başlayarak parasını nasıl yöneteceğini. Bir kere bunun sohbetini yapmak lazım. Yani bu param işte 100 liram var ve bu parayla ne almak istiyorsun? Buradan başlamak lazım. Çocuğun farkındalığı böyle böyle gelişiyor. Bunu almak istiyorum, bunu almak istiyorum, bunu almak istiyorum. Pek çok şey sayabiliyor çocuk önce. Sonra gidip birlikte alışveriş işte markette, mağazada neyse onun değerinin ne olduğunu görmesi. Yani 100 lirayla 5 tane ürün alamayacak. Belki 2 tane alabilecek istediklerinden. İşte orada seçim yapma, Karar verme devreye giriyor. Pek çok seçenek var ve o seçeneklerin içinde bir karar vermesi gerekiyor elindeki para miktarına göre. Tam da burada başlıyor aslında farkındalık.
Rakamsal olarak aslında ilkokuldan sonrası çok daha kolay olabilir ama öncesinde de çocuklar artık fena.
Evet. Evet.
<laughs> Yani daha küçük yaşta da belki başlamak lazım ama işte orada ne kadar, neyin ne kadar edeceğini çok anlatamıyoruz. Sadece belki nasıl kazanıldığını mı anlatmak lazım? Ya da mutlaka bir karşılığının olduğunu mu anlatmak lazım, değil mi?
İnanın çocuklar aslında matematiksel olarak, rakamsal olarak bunu anlamasalar bile bir değer ve karşılıklık ilişkisi olduğunu anlayabiliyorlar. Bir süre sonra buna alıştıktan sonra çocuk, ben dikkat ediyorum, oyuncakçıya gittiğinde bu kaç lira diye soruyor. Yani onun aslında rakamsal karşılığını anlamasa bile bir bedeli olduğunu anlıyor. Önemli olan da ilk adımda bu zaten. Çünkü sınırsız ve sonsuz isteklerimiz var ama kaynaklarımız sınırlı. Bunun öncelikle farkına varmalarını istiyoruz.
İktisada girişi biz <laughs> 4-5 yaşlarda başlamamız gerekiyor evde o zaman.
Bir numarası. <laughs> Evet, evet, evet.
Peki finansal okuryazarlığa ilk adım programı FOY-İ. Sizin hazırladığınız bir eğitim programı ve okullarda da artık uygulanmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Merak ettiğim şu, hangi yaşlar için hazırladınız bunu ve çocuklara hangi becerileri kazandıracak? Bize biraz programın detayından bahseder misiniz?
Tabii. Aslında geçtiğimiz yıl Milli Eğitim Bakanlığı çok önemli bir adım attı. Öğretim programının içine finansal okuryazarlık becerileriyle ilgili içerikler eklendi. Ama tabii ben şunu görüyorum saha gözlemimde, öğretmenlerin de bu konuda bilgilendirilmeye ve desteklenmeye ihtiyaçları var. Çünkü çocuklara bu konuları nasıl öğretecekleri onlar için de yeni bir başlık finansal okuryazarlık. Dolayısıyla aslında FOYİ'nin biraz çıkış noktası buydu. Finansal okuryazarlığa ilk adım programı. Okul öncesi, ilkokul ve ortaokul kademeleri için hazırlandı program. Programın temeli harcama, biriktirme, paylaşma, tasarruf bilincini öğrenmek, risk yönetimi ve bütün bunları değerlerle birleştirmek. Toplumsal olarak son derece aslında vermeye, yardımseverliğe meyilli bir toplumuz. Ama çocuklarımıza bunu öğretme konusunda bazen zorlandığımızı da görüyorum. Paranın tamamı senin değil, bir bölümünü ayırmak ve ihtiyacı olanları görmek, bu aynı zamanda bir toplumsal, sosyal bilinci oluşturan bir nokta. Dolayısıyla programda 3 kumbara yöntemi var. Çocuklar harçlıklarını 3'e bölerek organize ediyorlar. Bir bölümünü harcamak için, günlük ihtiyaçları için, istekleri için. Bir bölümünü bir hedef belirleyip o hedef için sabırla beklemek. Burası da en kritik zaten noktalardan biri. Üçüncüsü de paylaşmak dediğimiz yardım etmek. Bu sokak hayvanlarına da olabilir bu yardım. Kimsesiz çocuklara da yardım olabilir. Bir köy okuluna da bağış olabilir. Önemli olan bu bağış ve verme kültürünü geliştirmek. Maalesef ki toplumsal olarak iyi özelliklerimizi de bazen kaybettiğimizi de görüyorum. İşte çok eskilerin söylediği diğergamlık, başkasını da düşünmek. Şimdi yeni ismiyle empati kurmak.
Bu becerileri de programla birlikte vermek istiyoruz aslında. Öğretmenlerin de bu programı hikayelerle, oyunlarla, etkinliklerle işlemesini ve çocuklar için aslında sevdikleri, merak uyandıran bir içerik olmasını hayal ettik.
Peki harçlık yönetimiyle başlayacağız dedik ya, kumbaralarla, ufak ufak harçlıklarla, harçlıkları bölmeyle başlayacağız.
Evet.
Peki harçlık yönetimi çocuklara karar vermede, risk değerlendirmede ya da bir acil durum fonu oluşturmada nasıl katkı sağlayacak?
Harika bir soru bu. Çünkü acil durum fonu hepimizin çok önemsemesi gereken bir konu başlığı ama bazen atlıyoruz. Önceliklerimiz farklı oluyor. Programın bir amacı da zaten önceliklendirmeyi doğru öğretebilmek çocuğa. Seçim yapmak, karar vermek dedik ya. Yani seçeneklerin içinde en çok beğendiğimi veya sevdiğimi mi önce almalıyım yoksa ihtiyacım olanı mı? İhtiyaç istek analizini doğru yapabilmek bir kere bu noktada. Ve paranın bir miktarını da, yani hepsini harcamak değil, işte üçe bölmek aslında orada bir planlama ve organize becerisini geliştiriyor. Yetişkin olduğunda da çünkü bu beceriye ihtiyacı var. Bir miktarını da aniden ortaya çıkabilecek durumlar olabileceğini öngörmek, öngörü becerisi geliştiriyor. Bunu öngördüğünde, kenara bir miktar ayırdığında çocuklar için ne olabilir bu acil durum? Bisikletinin tekeri patlayabilir. Bu bir acil durum. İşte kalemi kırılabilir. Bu bir acil durum. O noktada diyoruz ki anne babalar hemen dahil olup o ihtiyacı, o problemi çözmesinler. Çocuk kendi harçlığının içinden onu çözüp bunu hayatta uygulamalı olarak deneyimlesin. Çünkü deneyimlediğimiz şeyleri unutmuyoruz.
Yani finansal dayanıklılığı öğretiyoruz aslında çocuklara ve finansal dayanıklılık o zaman ileride yaşayacağı krizlere karşı en büyük güvencesi mi olacak çocukların?
Evet.
Bunu biraz pedagojik olarak bize yorumlar mısınız?
Bu kritik bir aslında konu. Çünkü dayanıklılık ve adaptasyon becerisi şu an 21. yüzyıl becerilerinde tüm dünyada en çok öncelenen konular başlıklarından birisi. Adaptasyon becerisi yüksek olmak, farklı durumlarla karşılaştığında o duruma adapte olabilmek ve hemen o durumun gerekliliklerini yerine getirebilmeyi gerektiriyor. İşte çok kısa bir süre önce pandemide aslında bunun bir örneğini hep beraber yaşadık. Aniden gelişen bir durum karşısında dayanıklı olan bireyler daha güçlü ayakta durdular ve yeni duruma hızlıca adapte olup sürdürebildiler yaşantılarını. Bu noktada bocalayanlar biraz daha zaman kaybı yaşadılar. Çocuklara da küçük yaştan itibaren bunu öğretmek istiyoruz aslında. Adaptasyon becerisi ve sağlam durabilmek. Bunun için de kaynaklarını doğru yönetmesi lazım. Şimdi anneler babalar çocukları için bir takım yatırımlar yapıyorlar. Onların geleceklerini daha rahat geçirmeleri, daha garanti altında hissetmeleri için. Bu harika bir şey. İşte bireysel emeklilik fonları yapılıyor, farklı yatırım araçları planlanıyor. Ama çocuk bunları nasıl yöneteceğini eğer öğrenemezse büyürken, yetişkin olduğunda bu kaynakları çok hızlı tüketebilir. Eskiler ne güzel söylemişler, hazıra daha dayanmaz değil mi?
Dayanmaz. Evet.
Dolayısıyla bu hazırı da hiç dayanmıyor.
Hele bu dönemde artık hiç dayanmaz zaten.
Dolayısıyla bu hazırı da iyi yönetmek, iyi kullanabilme becerisi lazım. Bu nedenle fonları, elindeki yatırım araçlarını Harçlıkla başlayıp, çünkü harçlıktaki küçük kayıpları onu çok etkilemiyor. Ama yetişkinlikteki kayıplar hepimizi çok etkiliyor. Çok önemli bir teori var. Küçük küçük kaybettiğimiz şeyler aslında totaldeki maliyetinde neyi kaybettiğimizi fark ettirmiyor. Şimdi bu önemli. Dolayısıyla çocuğun harçlığından küçük küçük kayıplarını çocuğa anlatmak lazım. Neyle anlatabiliriz? Küçük bir metafor kullanabiliriz burada. Musluk metaforu. Akıtan musluk, damlatan musluk. Damla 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 fark etmiyoruz. Çok küçük gibi geliyor gözümüze. Ama altına bir kova koysak belki bir hafta sonra kocaman bir kova kadar su kaybetmiş oluyoruz. İşte harçlığımızdan da gelirimizden de ufak ufak kaybettiğimiz, gözümüze görünmeyen şeyler aslında totalde çok önemli bir oranda kayba sebep olabiliyor.
Peki o zaman bir şey daha sorayım. Son zamanlarda çok popüler bir şey var. Girişimcilik. Son yılların özellikle gençlerin daha çok içine girmeye çalıştığı, yeni bir şeyler bulup, yeni buluşlarla ya da ihtiyaca yönelik şeyler keşfedip hızlı para kazanma yöntemi de aslında bir yandan günümüz için söylüyorum.
Evet.
Ama bu girişimci kafa yapısını, bu düşünceyi nasıl oluşturabiliriz çocuklarda? Finansal okuryazarlık bunu nasıl destekleyecek? Ne kadar destekler?
Aslında FOY Finansal Okuryazarlığa İlk Adım programının başlıklarından biri de girişimcilik. Çünkü çocukların girişimci zihniyetlerini geliştirecek içeriklerle küçük yaştan itibaren buluştuklarında bu zihin yapısının geliştiğini görüyoruz. Araştırmalar da bunu söylüyorlar. Şu anda en çok üzerinde durulan tüm dünyadaki eğitim sistemlerinin içinde başlıklardan biri de problem çözme becerisi. Problem çözmenin ötesinde girişimcilikte o problemi görmek var. Yani çocuğun bir problem olduğunu, bir sıkıntı olduğunu önce görmesi, gözlemlemesi, sonra bunun için bir hayal kurması. Ben bu problemi neyle çözebilirim? Kaynakları değerlendirmesi, bu kaynakları nasıl kullanacağına karar vermesi. İşte bu zihin yapısını biz etkinliklerle öncelikle çocuklara sunuyoruz. Mesela okulunda neyle ilgili problem yaşıyorsun diyoruz. Kantinde çok mu sıra var? Havuza girip çıktıktan sonra çok mu bekliyorsunuz üzerinizi değiştirmek için? Bunun gibi ya da daha başka okul bahçesini yeterince alanlarını iyi kullanamıyor musunuz? Bu tür problem durumlarını bir örnek olarak onlara verip bunun üzerinden bu girişimci zihniyet yapısını geliştirecek şekilde onların problemlere çözümler üretmelerini sağlıyoruz. Bazen bu çözümlerle ilgili ürünler de geliştiriyorlar. Geliştirdikleri ürünleri hatta okulda bir takım kermesler yaparak satıyorlar, satış pazarlamasını yapıyorlar. Hatta ürünlerinin reklam tanıtım kampanyalarını bile çocuklar düzenliyorlar. Bu muazzam bir deneyim onlar için. Çünkü sadece ürünün çok iyi olması günümüz dünyasında yetmiyor. Onu iyi paketlemek, iyi reklamını yapmak, PR'ını doğru şekilde planlamak da onun bir parçası. Bu anlamda onları desteklemeyi öneriyorum. Ve özellikle şunu gösteriyor ki tüm dünyada kadınların ve çocukların bu girişimci zihniyet yapısına sahip olmaları aslında toplumsal refah için çok önemli.
Şunu soracağım o zaman. Girişimcilikle alakalı çok güzel konuştunuz ve kesinlikle satış pazarlamanın erken yaşta öğretilmesi gerekiyor. Çünkü hangi alanda çalışırsanız çalışın satış pazarlama yapmadan işinizi yürütmeniz mümkün değil. Yani şimdi sizin bahsettiğiniz yaştaki çocuklara bunların öğretildiğini duymak çok güzel bir şey.
Ki 3-4 yaşındaki çocuklara robotik kodlama derslerinin yapıldığını görüyorum artık.
Evet.
O kadar güzel şeyler başlamışlar ki küçük yaşa. Yeni nesil çok daha iyi gelecek. Z kuşağına bazen hayran kalıyoruz ama sonraki kuşaklar çok daha iyi gelecek belli ki.
Evet.
Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi az önce de hani ilkokuldan sonra biraz daha para kavramını öğreniyorlar dediniz ya. Aile bütçesi çok önemli. Aile bütçesine hangi yaşlarda katılmalı çocuklar? Ve bunu aslında güvenle nasıl anlatmalıyız? Niye güvenle söylüyorum? Çünkü o kadar çok masraf görecekler ki biz şimdi harcadığımız her şeyi kuruşu kuruşuna onlara anlatmaya çalışırsak çocuk bir süre sonra kaygıya da kapılmaması lazım bence.
Doğru.
Gözünü de korkutmamak gerekiyor. Aileler burada zorlanıyor olabilir. Bunu nasıl doğru ifade edebiliriz onlara?
Hı hı. Aslında şöyle, ilkokuldan itibaren çocuklar o evdeki gelir gider harcama veya bir hedef koyup eğer ailecek bu konuşuluyorsa ortak hedefe doğru bir para biriktirme kavramlarıyla tanışmaya başlıyorlar. Bu noktada çok çocukların dediğiniz gibi gözünü korkutmadan, orada bir ekonomik fobi yaratmadan ya da paramız yetmeyecek gibi bir kaygıya sebep olmadan doğru şekilde öncelikle temel ihtiyaçlarla başlayarak. Yani bizim yaşamak için neye ihtiyacımız var? Önce buradan başlamak lazım. Yiyecekler, içecekler, barınmak, temizlik gibi temel ihtiyaçlarla başlayıp ihtiyaç ve istek dengesinde peki neleri istiyoruz? Sen neleri beğeniyorsun? Bir kere kendisini çocuğun tanıması ve farkındalığının oluşması da burada çok önemli. Peki bu beğendiğin şeyleri nasıl eleyebilirsin? Yani önceliklendirme. Hangilerini önce alabiliriz? Hangilerini biraz daha sonraya bırakabiliriz? Mesela alışverişlerde de ben hep bunu öneriyorum. Online alışverişleri artık çokça kullanıyor aileler. Çocuklar da buna şahit oluyorlar. Hani her zaman zaman nedeniyle gidip alışveriş yapamıyoruz.
Mecburen biraz artık.
Ama sepete attığınız, beğendiğiniz ürünleri bir 24 saat bekletin diyorum. Çocuğa da bunu öğretmek lazım yöntem olarak. Sepete atalım ama bir 24 saat bekleyelim. 24 saat geçtikten sonra hala onu istiyor muyuz? Buna bir bakalım. Çünkü o kadar çok sosyal medyada bunu çok fazla tabii ki tetikliyor. Anlık o hazzı doyuma ulaşma durumu. Şimdi o mutluluk set point diye bir kavram var biliyorsunuz. Anında o mutluluğa ulaşmak, anında o hazzı yaşamak ama çok kısa bir süre sonra serotonin seviyeleri normal hale geliyor. Dopamin, serotonin, ondan sonra tekrar hiç o ilk başta istediğimiz heyecan yok oluyor ve tekrar normalleşiyor aldığımız şeyler. Çocuklar da böyle. O heyecanı kaybettiklerinde tekrar bu sefer yeni bir şeye göz dikiyorlar. O nedenle o 24 saat beklemek, bunu gerçekten ben istiyor muyum yoksa bir sosyal statü olarak arkadaşımda var, işte başka biri tavsiye etti, o nedenle mi bunu almak için hevesleniyorum? Biraz o durmak, sakinleştirmek işe yarıyor. Aynı şekilde Aile bütçesinde de alışveriş yaparken bu yöntemleri kullanıldığını model olarak görmesi lazım çocuğun.
Biz zaten daha çok aslında diğer programlarda bunları büyüklere anlatmaya çalışıyoruz <laughs> aslında ama hani biz bile bunları yapmaya çalışırken daha yeni yeni algılamışken çocuklara öğretmek ki bu yaşlarda öğretmeye başlamak onların ileride gerçekten bütçelerini iyi bir dengeye oturtmalarını sağlayacak muhtemelen.
Evet. <laughs> Evet. Kesinlikle öyle. Yetişkinlikte yeni bir şeyleri öğrenmek tabii ki daha zor.
Evet.
Alışkanlıklarımızı değiştirmek çok daha meşakkatli. Ama çocuklar nasıl başlarlarsa öyle gidiyorlar. Dolayısıyla burada yetişkine düşen en önemli şey doğru rol model olmak. Model olacağız çocuğumuza. Biz gördüğümüz 3 tane ayakkabıdan, 4 tane ayakkabıdan sonra 5.'yi de aynı hevesle aldığımızı görüyorsa çocuk bunu öğreniyor. Başka bir şey çıkmıyor oradan.
Doğru. Aksini beklememek lazım.
Aksini beklememek lazım. Önemli olan çocuğun bu kararları konuşarak modeli görmesi lazım. Yani almadan önce üzerine konuşmak. Hemen almak değil de ya bu ayakkabının çok benzerinden var evde aslında. Aa, fiyatı buymuş. Belki bir hafta 10 gün sonra bu indirime girebilir. O zaman mı tekrar baksak? Yani doğal günlük hayatın içindeki konuşmaları çocukla yapmak çok önemli.
Peki son bir sorum. Şimdi finansal sohbetler yapacağız dedik ya. Günümüz şartlarında malum geçim sıkıntısı çok fazla. Mutlaka çocuk duyacaktır borç kavramını. Ama bu çocuğa borç kavramını doğru anlatmak herhalde önemli olacak. Çünkü genelde negatif bir şeydir ya, kötü algılanır.
Evet.
Ama bunu aslında doğru kullandığında ya da doğru zamanda aldığında iyi bir şeye sebep olabileceğini de acaba anlatmak gerekir mi? Ya da bunlara da yine hangi yaşlarda başlamak lazım?
Öncelikle şunu hepimizin bir kere bilmesi lazım. Borç kötü bir şey değil. Borcu yönetemezsen kötü hale geliyor.
Ya da fuzuli şekilde aldıysan kötü bir şey.
Boşa harcadıysan <laughs> evet borç. Yani o isteklerini işte önceliklendirme becerisini başaramayıp isteklerini fazlaca kaptırdıysan kendine evet borca giriyorsun ve bu evet çok da onayladığımız bir şey değil. Ama ihtiyaç durumunda ve doğru planlamayı yaparak borç almak çocuğa doğru şekilde anlatılabilir. Kredi kartı borçlanmadır. Bir kere bunu anlatmamız lazım çocuklara. Kredi kartı çocuğun görmediği de hani az önce dedik ya 7-11 yaş dönemi somut dönem. Görmediği için çocuk kredi kartına havadan paralar ekleniyor zannediyor ve paran yoksa kredi kartıyla al diyor çocuk. Ama bizim yapmamız gereken kredi kartının bankaya bir borç, bankadan borç alınarak kullanılan bir kart olduğunu bir kere fikren anlatmak. Borçlardan korkutmak değil ama bunun da bir planı olduğunu göstermek. Ben şunu çok öneriyorum ailelere. Yazılı, görsel olarak gelirinizi, giderinizi, borçlarınızı her ayrıntıyla tabii ki değil ama çocuğunuzun yaşına uygun olarak yazılı olması çocuğun da somutlaştırması için kolay bir adım oluyor. Yazın. Bu ay bu, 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 bu giderlerimiz var. Bunlar beklenmedik ani çıkan giderler ve gelirimiz de bunlar. Bu durumda bir borç almamız gerekiyorsa, mesela bu bir banka kredisi de olabilir.
Bu banka kredisinin ödeme koşulları olduğunu, aldığımızdan daha fazlasını bankaya ödediğimizi kavramsal olarak bahsetmek bile önemli. Tabii ki bunu okul öncesi çocuklar için söylemiyorum ama ortaokuldan itibaren artık 10-11 yaşından sonra yavaş yavaş çocuklar bunları öğrenebilirler. Lise düzeyine geldiğinde artık kendisinin de bu kavramları yönetebiliyor olmasını bekliyoruz çünkü.
Ki istekleri abartılı olmasın.
Evet.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederiz Hale Hanım.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için tekrar görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çocuklarımıza para ve para yönetimini öğretmeyi aksatmayalım, unutmayalım efendim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.